Ne diyor burada? Kardiyakta vücut, kalbi 3,5 G'lerde bile o boşlukta pilotun G-lock olabilmesi demek. Ya kumandayı biraz gevşetmesi ve beraberinde AGS'mizin intentional G-lock dedikleri bile bile G-lock'a gitmekten kurtaracak bizi.
Başkasının olduğunda biraz daha fazla etkilenme oluyor.
Evet hocam, biraz daha fazla etkiliyor.
Normalde zaten yap böyle sol lambasına karşılayacak şekilde devam ediyoruz. 300'ü geçerken hızlanmaya başlıyorum orada, tamam mı?
Bir, bağlıyor ekip bizi. Bütün bağlarımızı bağlıyor. Tamam mı? Ya lövyede. Şurada tutmak yok. Tamam. Bu bir. İkincisi, bakın. 3-5 tekrar yaptırıyorum. Sonra diyorum ki ittir lövyeyi. Yani bırak. Çünkü biz G-lock olduğumuzda bir zaman başlatıyoruz. Ses. Siz.
Uçuşlar iyi bir derinlik algısını gerektirir.
Evet, iyiyim. Evet, başlıyoruz. Evet, hareket başladı. Birazdan birinci profil başlayacak. 2, 1 şimdi. 3, 2, 1 şimdi. İndir havaya. Top tetiği.
USAEM Başkanlığı dünyadaki sayılı Türkiye'deki tek merkez olarak hem Türkiye'deki tüm askeri ve sivil uçuculara aynı zamanda da dost ve müttefik ülke uçucularına uçuş fizyolojisi eğitimleri veriyor. Burada temelde 5 eğitim cihazımız var. Bunlardan birincisi alçak basınç odası. Şu an arkamızda gördüğünüz cihaz. Burada biz irtifa çemberinde hipoksi eğitimlerini veriyoruz. İkinci cihazımız insan santrifüjü eğitimi ya da G-Lab olarak isimlendiriliyor. Burada akselerasyonun etkilerini anlatıyoruz jet pilotlarına ve bunun etkilerini emniyetli yer koşullarında gösteriyoruz. Üçüncü cihazımız atlama sandalyesi eğitim cihazımız. Atlama sandalyesi eğitim cihazında doğru atlama prosedürünü, bazen işler yolunda gitmezse nasıl atlanması gerektiğini, doğru atlama prosedürlerini uçucularımıza anlatıyoruz.
Dördüncü cihazımız SD Trainer ya da uzaysal dezoryantasyon eğitim cihazı olarak geçen GyroLab cihazı. Burada özellikle gece görüşü ya da bulutlu ortamlar başta olmak üzere görüş referansının olmadığı durumlarda pilotların karşılaşabilecekleri illüzyonlara nelerdir? Bu illüzyonlara karşı neler yapmaları gerektilerinin eğitimi veriliyor. Son eğitim laboratuvarımız ise bizim gece görüş eğitim laboratuvarımız. Burada gece görüşüne bağlı bazı illüzyonlar ve problemlerin yanı sıra gece görüş gözlüğü eğitimleri veriliyor. Tüm bu eğitim laboratuvarlarının yanı sıra ekstradan bir tane de insan performansı, fiziksel performans eğitim laboratuvarımız var. Yakın dönemde Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hava ve Uzay Hekimliği Anabilim Dalı Başkanlığı sorumluluğunda yürütülen sağlık muayenelerini geçen belli sayıdaki uzay yolcuları bizim merkezimizde biz misafir ettik bu kişileri. Bu kişilere öncelikle akademik eğitim verildi. Hipoksi, hiperventilasyon, barotravma, dekompresyon ve akselerasyon gibi dersleri takiben arkamızda gördüğünüz yine alçak basınç odasında 25.000 fit irtifada, 25.000 fite eşdeğer irtifada hipoksi eğitimleri verildi. Ayrıca insan santrifüjü eğitim laboratuvarında da akselerasyonun etkilerini deneyimlemiş oldular. Umarım seçilecek ve gidecek kişilere daha ayrıntılı eğitimler yine verilecek. Bununla görevlendirilmiş bir komisyon var. Eğer o komisyon uygun görürse biz burada bu eğitimleri seve seve vermekten mutluluk duyacağız.